İkinci redo poem sonrası hastamız deneme testi yapıyor. İç iç bol bol dik kafana. Evet, evet.
Evet. <laughs> Bu sefer tam olmuş.
<laughs> Bu sefer tam olmuş değil mi?
Evet, tam olmuş. Bu sefer çok rahat.
Hastamıza daha önce posterior poem yapılmış. Şimdi biz anterior poem yaptık.
Evet. Allah razı olsun.
Çok iyi.
Çok iyi.
Memnun musun?
Evet, şu an çok fark ettim öncekinden.
Tamam, tamam.
Bunda çok iyi.
Tamam. Geç.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Ellerinize sağlık. Hani öncekine bakarak şu an çok çok iyiyim. Dün hani sizin yeme dediğiniz şeylerden de birazcık birazcık ben denedim. Çok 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 iyiyim.
Bu ikinci poem ameliyatın değil mi?
Evet hocam, ikinci poem.
Arada da bir balon dilatasyonu oldu.
Evet.
Kontrollerinde de geçişler çok iyi oldu. Kontrast madde çok iyi geçiyor.
Teşekkür ederim.
Önemli olan senin hissiyatın işte.
Şu an çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
Siz nereden gelmiştiniz?
Ankara'dan geldik hocam.
Tamam, geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.